Selamun aleyküm.
Level C beş yok baklava ama görüntü harbiden tank baba. Selamlar büyük bütün fanlara, çiçeği ekledim bebeğim yaprağa.
Yeni bir videodan merhaba dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Videolardan keyif alıyorsunuzdur. Son videoda geçmişin mabedini yapıyorduk. Geçmişin mabedinde zafer aldığımız zaman şu dua çağrısını bir maskeyle bir konuşalım. Diyelim ki kardeşim biz zafer aldık. Sen bize ne vereceksin? Bu dualar kimin? Bu kadar soru sorma yeter yani kardeşim. Yeter yani bu kadar soru sorma. Dua çağrısını aldı ve üç tane dua çağrısı verdi. Herhalde günlük üç hakkımız var gibi bir şey. on ikiden sonra da sıfırlanıyormuş. İyi güzel, bunun itibarını da böyle böyle kasacağız herhalde. Madem ki günlük bir hakkımız var, o zaman değerlendirelim diye mabet girdim. Şimdi bir karşının infolara bakalım, ona göre hangi seti seçeceğimize karar verelim. Karşı takım pek seçme taraftarı değil. İnfolarına baktığım zaman setlerini göremiyorum. Ben direkt K K'dan başlayayım kardeşim. Klasik. Yemeğimizi falan her şeyimizi takalım. Potlarımızı dolduralım kardeşim. Hadi bakalım savaşa. Yeşilden başlıyorum. Mabet çok uzun sürdüğü için hepsini size gösteremeyeceğim. Şu arkadaşa da bir dalalım hazır gelmişken. Güzel olan dövüşleri, önemli olan yerleri gösterme tercihindeyim. Kesitleri ayarlar karşınıza sunarım ben.
Son kristali de toplayıp verdiğimiz zaman şu anda dört iki olan istatistiği beş iki yapacağız. beş saniye geçiş süremiz kalmış. Hemen merkez salonuna gidip teslim edelim birisi dalmadan. Kristali verdik ve mabedi kazandık arkadaşlar. beş iki oldu. İstatistiğe bakayım hemen. Aynen beş iki olmuş. Mükemmel. Karşıdaki arkadaşların da ellerine sağlık. Gerçekten güzel bir mabetti. Hadi devam edelim. Bu arada Nisan etkinliğinin son günlerinde ben de burada kesim hakkımı bitiriyorken hatırlatayım dedim. iki yüz elli tane şeker kağıdı yapmışız. Gidelim bunları başarım için oyuncak yadigarı çevirelim. Zaten efektlerim de bitti. T P kasmaya devam ediyorum. Bu arada biraz paraya kıyacağım ya. Mitril ne kadarmış şu an? dokuz elli bir. Biz de açalım. Arkadaşlar kızmazsa bir on ikiden açayım. Belki satan olur. Eğer satılırsa açarız. Gidelim şu şeker kağıtlarını verelim. Bu arada para nerede falan diye demeyin. Mübadelede arkadaşlar. Burada alev yeri, ışıklar vesaire açıyorum. Şimdi cüceye geldik. Şeker kağıtları takası diyorum. Elimde iki yüz elli tane şeker var. Oyuncak yadigar için yirmi beş tane şeker kağıdı alacağız. Bundan on tane kullandığımız zaman bize başarım veriyor. Bu arada otuz şişme topuz başarımı da var. on beş tanesini yapmışım. on beş tanesi artık seneye, yani üç yılda anca bitiyor bu etkinliğin başarımları. Belki yetişirse akşama kadar birkaç tane daha topuz almayı düşünüyorum. Yalnız şunu fark ettim. Ben bu görevi en son iki sene önce şişme topuzları verdiğim zaman dört leveldim. Yani aklıma gelince şu an bir tık duygulanmadım değil.
Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle hemen.
Her neyse on tane oyuncak yadigarımızı yaptık. Bunları nasıl kullanacağız hatırlamıyorum bile. Ha, birilerine atacağız. Tamam, hallederiz onları. Şöyle meydana geçelim. Sağa sola atalım. Bütün oyuncaklarımızı attık. Şu anda da son Sonuncuyu atıyorum ve başarı elde edildi. Defol mu? Sen defol be kardeşim. Kaç gündür uğraşıyorum ya seni almak için. Elimde yine bebekler birikmişti aslında, bunlar ellişerliydi bunların parçaları da. yirmi dört saat olduğu için ben de bir önceki videonun montajıyla falan uğraşırken aradan kaynamış gitmiş, bebişlerimizi kaybetmişiz.
Kolaysa söyle hemen unutur.
Ama bunlar sağlam, bunlar yerinde duruyor. Gidelim çevirelim. yedi yüz seksen tane nasıl oldu derseniz Nisan ayı Twitch çekilişinden çıka çıka sahte kedi jetonu çıktı elli tane. Onunla birlikte dört yüz seksene kadar çıktı. Gidelim bunları da verelim. Sanırım mağazayı soyup soğana çevireceğiz. Tavernaya geldim, seriden şunları hemen hızlı hızlı vereyim. Bakayım kaç tane jetonumuz olacak. Evet, bütün hepsini bitirdim. Totalde altı yüz altmış üç tane jeton olmuş. <laughs> Biraz bir tık fazla kastım sanki ha. Para kasmak mı? Hayır, tabii ki hayır. Peki madalya kasmak mı? Hayır, kullanmıyorum. Ben madalya da sevmiyorum. Peki ya sahte kedi jetonu?
İşte bu.
Hazır gelmişken bugünün takaslarını da yapıp senetlerimizi alalım. Elimde olan malzemelerin hepsini takasladım. Totalde de bin beş yüz yirmi üç tane senedimiz olmuş. Daha ne isteriz hocam? Bu bizim için yeterli. Mağazasından istediğimiz şeyleri alırız. Bir tane de şeytani combo kübü çektim ihaleden. on iki altına falan almıştım. Bunu da takaslayalım. Buradan da iki yüz senet gelecek. iki yüz senedi de mübadeleye sattığımız zaman on dört altın para kazanıyoruz. Yani üç altın kar ettim.
This is Elon Musk.
Ya beyler, fark ediyor musunuz bilmiyorum ama ticari zeka desem var. Oyunculuk tartışmaya bile gerek yok. Değneğe tıklayayım dedim. Değnekten Uborg çıktı. Sihirli değnek <laughs> Uborg attı, ne alakaysa ben bunu nasıl keseceğim? Tamam tamam, çok ufak çaplı bir yardımla hallediyorum ya. Kesiyorum. Rahat olun siz. Neyse, Uborg'umuzun bilgelik taşını da aldık demeyiz kardeşim. Kendi özel, bize hususi Uborg'umuz bu. Öyle sıralara mıralara hiç gerek yok kardeşim. Değneği bastım mı ben Uborg'umu alırım. Dostlar, sonunda emeklerimizin karşılığını almaya geldik. Nisan ayı etkinlik mağazası açılmış. Şu anda elimde altı yüz seksen üç tane sahte kedi jetonu bulunmakta. Peki bu jetonları nasıl değerlendireceğiz? Hemen söyleyeyim. Gıdalara geldiğimiz zaman başarımlarını tamamlamak için üç K yemek lazım. Bunun üç yüz altmış tane falan önceden yemiştim. Ben bundan bir üç yüz seksen paket alayım. Ekstra olarak soytarının şapkası almak istiyorum. Bir tane anka kuşu, odrak madalyonu ve boğa parçasını da aldığımız zaman alacak pek de bir şey kalmıyor geriye. Bunları bir satın alalım. Yani gerçekten mağazayı soyup soğana çevirdim. Bu parçaların başarımlarını da alalım. Oo, zarar görmezlik iksiri verdi ha. Hiç fena değil. Kodrak madalyonunu da bir üst seviyeye çıkarıp Kodrak zafer tılsımı elde ettik. Şu yemekleri de kesimde vesaire kullandığımız zaman üç K başarımını da almış olacağız.
Hani mitril sandığı mübadelesi açmıştık ya. Ha, o mitriller geldi. dokuz tane var. Hemen bunları seriden açalım. Yalnız anahtarım yok. Şöyle dokuz tane mitril anahtarına otuz bir pır vererek satın alalım. Ya buradan isteğim açıkçası üç tane T P iksiri çıkarsa benim için yeterli hocam. Birinciyi vurdum. Boş attım. Başladık yine. İkinciyi vurdum. Uyarma miğferi mi? Sen ciddi misin? <laughs> Abi uyarma miğferi attı. Bu iki yüz altın falan herhalde. Bir bakayım mübadelesi var mı? Mübadelesi yok ama biz bunu güzel fiyattan satarız. Üçüncüyü vurdum. Ne atacaksın? Olağanüstü T P iksiri. Bak bir tane aldık. Hadi hocam iki tane daha. Zaten sandıkların parayı çıkardık. Onur iksiri attı. O da güzel. Yeni. Bir tane daha vurdum. İkinci T P iksiri. İşte bu. Son bir kaldı kardeşim. Bak hedefe son bir. Altıncıdan boş attı. Beş tane Lüdiel sandığın parasını çıkarmış gibi bir şey. Bir tane daha vurdum ve olağanüstü T P iksiri. Üç tane T P iksirimiz oldu. Mükemmel. Aç gözlülük yapmayalım. Şimdi iki taneden de çıkmaz büyük ihtimal. Bundan boşalttı. Sonuncuyu açalım. Sonuncudan ne çıktı? Sonuncudan da T P iksiri. Of! Son zamanlarda ne zaman bu kadar şanslı oldum inanın hatırlamıyorum. Mükemmel bir mitril açımıydı. Mükemmel. O zaman bu videodan da bizden buraya kadar olsun.
Alışmak zor gibi gelir ama kokun hala ezberimde.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.
Kalbin gözü açıldı çoktan doymaz. Feryadımı duymaz.